Yeşiline beyazına gönül verdik renklerine Şampiyonsun Bursa Spor Yeşiline beyazına gönül verdik renklerine Şampiyonsun Bursa Spor Bursa Spor taraftarı şampiyonluğu getiren galibiyetin coşkusunu büyük şehirle yaşadı. Acemlerde kurulan dev ekranda Bursa Spor Artvin Hopa Spor karşılaşmasını izleyen binlerce Bursalı maçın bitiş düdüğünün ardından alanı bayram yerine çevirdi. Hadi şampiyon Bursa. Gönül verdik renklerine aşığınız Bursa spor. Müthiş bir duygu, çok heyecanlıyız. İyi ki de geldik, çok güzel. Bütün çocuklar, kadınlar, maç ortamı böyle olması gerekiyor. Ben İstanbul'dan izlemeye geldim buraya, gayet güzel, keyifli, eğlenceli. Maça gidemezsek de buraya geldik desteklemeye, çok iyi. Ortam çok güzel, arkadaşlarla beraber geldik, bugün buradayız. Her, her zaman, her yerde, en büyük Ailecek B Bursa Sporu desteklemeye geldim. Ortam çok güzel. On numara ortam çok güzel maç seyrediyoruz. Valla bu maçı da şampiyonlukla kutlayacağız inşallah. On numara ortam. Bursa'nın tekrara geldik. İnşallah şampiyonuz maçtan sonra. Ben böyle bu kadar kalabalık beklemiyordum. Maç bitince de şampiyonu kutlayacağız zaten burada. Bugün ben değil sadece Bursa yeşil beyaz. Şampiyon olduk. İkincilik, birincilik çok kolay. Süper Lig şampiyonu olarak geleceğiz. En büyük Bursa. Abi şampiyonluğu sonuna kadar hak ettik. Şampiyon! şampiyon! Bursa Spor Yeşiline beyazına gönül verdik renklerine Şampiyonsun Bursa Spor